Toplam 5 tane 5 kuruş, 3 tane 10 kuruş, 1 tane ise 25 kuruş mevcut. O halde 40 kuruşluk toplamı birinci durumda bir tane 25 kuruş, 3 tane 5 kuruşla elde edebilirim. Bu seçimi dikkat ederse 1 çarpı 5 tane 3 kuruştan 3 tanesini 5'in üçlü kombinasyonu farklı şekilde seçeceğim için 1 çarpı 10, 10 farklı seçim elde edilir. İkinci durum ise bir tane 25 kuruşluk, bir tane 10 kuruşluk, bir tane 5 kuruşluk. Bu seçimleri ise 5 çarpı 3 çarpı 1 farklı şekilde seçeceğimiz için 15 farklı seçim elde edilir. Üçüncü durum ise 3 tane 10 kuruşluk, 2 tane 5 kuruşlukla elde edilebilir. 3 tane 10 kuruşluğu bir farklı şekilde, 2 tane 5 kuruşluğu ise 5'in ikili kombinasyonu farklı şekilde seçeceğimiz için 10 farklı durumda buradan elde edilir. Ya da 2 tane 10 kuruşluk, 4 tane 5 kuruşluk ile de 40 kuruş toplam elde edilir. 2 tane 10 kuruşu 3 tane içinden seçtiğim için 3'ün ikili kombinasyonu, 4 tane 5 kuruşu 5 taneden seçtiğim için 5'in dörtlü kombinasyonu, buradan da 3 çarpı 5, 15 farklı şekilde seçim elde edilir. O halde 10 artı 15 artı 10 artı 15 toplamı 50 farklı şekilde oluşturabiliriz.